Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tepkime türleri. Tepkime türlerini biz 10. sınıf müfredatı içerisinde yanma tepkimeleri, analiz tepkimeleri, sentez tepkimeleri, asit baz tepkimeleri ve çözünme, çökelme tepkimeleri olarak inceleyeceğiz. Aslında bunların sayısı daha fazla. Örneğin 12. sınıf konusu içerisinde redoks tepkimeleri de var. Ancak bizim şu anki yapmış olduğumuz anlatım 10. sınıf ve TYT olduğu için onlardan bahsetmeyeceğiz. Yanma reaksiyonu nedir? Yanma reaksiyonu maddelerin oksijenle tepkimeye girmesine biz yanma diyoruz. Yanma olayı için gerekli olan 3 şey vardır. 1. Yanıcı olan madde. 2. Oksijen. Bir de yeterli bir sıcaklık. Biz buna tutuşma sıcaklığı diyoruz. Yanma tepkimeleri paslanma hariç genellikle hızlı gerçekleşen tepkimelerdir. Günlük hayattaki birçok tepkime yanma tepkimesine örnek verilebilir. Örneğin solunum bir çeşit yanma tepkimesidir. Glukoz oksijenle parçalanarak karbondioksit ve suya dönüşür veya demirin paslanması buna örnek verilebilir. Yanma tepkimeleriyle ilgili birçok reaksiyonda bize ürünler verilmeyebilir. Yani yanma reaksiyonlarında tepkimenin tamamını bizim yazıp soruyu çözmemiz beklenir. Peki biz yanma tepkimelerini nasıl yazacağız? Yanma tepkimeleriyle ilgili genel olarak şu cümleyi kullanabiliriz. Bir madde yandığı zaman yapısında bulunan elementlerin oksitleri oluşur. Çünkü yanma için oksitlenme de diyebiliriz. Örneğin metan gazını, CH4 gazını yaktığımız zaman yapısındaki karbonun oksiti karbondioksit, hidrojenin oksiti de su olduğu için ürün olarak karbondioksit ve su oluşur. Bundan dolayı biz şöyle bir genelleme yapabiliriz. Yapısında karbon hidrojen veya karbon hidrojen oksijenden oluşan organik bileşikler yandıkları zaman ürün olarak karbondioksit ve su oluşur. Burada bir noktanın altını çizelim. Yanan maddenin yapısında oksijen olması ürünü değiştirmez. Sadece denklemi denkleştirirken bu yapıdaki oksijen mutlaka dikkate alınmalıdır. Mesela etil alkolün yanma tepkimesini denkleştirelim. Katsayısını 1 aldık. Karbon 2 tane olduğu için karbondioksitin katsayısı 2 oldu. Hidrojen 6 olduğu için suyun katsayısı 3 oldu. Şimdi ürünlerde ne kadar oksijen var? 4 artı 3 7 oksijen var. Oksijenin bir tanesi buradan geldiği için 6 tanesinin buradan gelmesi için O2'nin katsayısı kaç olmalı? 3 olmalı. Dikkat ederseniz oluşan ürün değişmiyor. Ancak yanan maddenin yapısındaki oksijen etkiliyor. Dolayısıyla bu noktaya dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar yanma dediğimiz olay oksitlenme demiştik. Oksitlenmenin bir diğer ifadesi de yükseltgenmedir. Yani yanan madde oksijenle tepkimeye girdiğinde yükseltgenir. Peki biz bize verilen bir maddenin yanıp yanamayacağını nasıl anlarız? Burada Geçmişe dönük kısa bir bilgi vermemiz lazım. 4A grubunda bulunan bir elementin alabileceği minimum yük eksi 4, maksimum artı 4'tür. 5A grubundaki bir elementte en az eksi 3, en fazla artı 5 alır. 6A grubundaki elementin en azı eksi 2, en fazlası da artı 6'dır. Bir maddenin oksijenle reaksiyona girmesi için alabilecekleri maksimum yükleri, yani örneğin 4A'da artı 4, 5A'da artı 5, 6A'da artı 6'yı almaması gerekir. Çünkü oksijenle olan tepkimenin biz bir çeşit yükseltgenme tepkimesi olduğunu söyledik. Onun için diyoruz ki bir bileşiğin yanmaması için yapısındaki metal veya ametalin alabileceği en büyük yükseltgenme basamağını almış olması gerekir. Yani alabileceği en büyük basamağı almışsa o bileşik yanmaz. Buna dikkat edelim. Mesela karbon elemental halde yükü 0 olduğu için oksijenle reaksiyona girer, yanar. Karbon monoksitin yükü nedir? Oksijenden eksi 2 geldiği için karbonun artı 2'dir. Dolayısıyla karbon monoksit de yanar. Ancak karbondioksit yanmaz. Neden dolayı? Burada oksijenden gelen toplam yük eksi 4'tür. O zaman buradaki karbonun yükü artı 4'tür. Alabileceği maksimum yüke ulaştığı için karbondioksit yanmaz. Azotla devam edelim. Azot 5A grubudur. Maksimum artı 5 yük alır. Burada azotun yükü artı 2'dir. Dolayısıyla yanar. Ancak N2O5'te azotun yükü artı 5'tir. Ulaşabileceği maksimum yüke ulaştığı için oksijenle reaksiyona girmez. Kükürt 6A grubudur. Maksimum artı 6 yük alır. Burada kükürtün almış olduğu yük artı 4'tür. Dolayısıyla kükürt dioksit reaksiyona girer. Ancak kükürt trioksite bakarsak oksijen buradan toplam eksi 6 olduğu için kükürdün yükü burada artı 6'dır. Alabileceği maksimum yükü almıştır. Dolayısıyla yanmaz. Yanma tepkimeleriyle ilgili son olarak şunu söyleyebiliriz. Yangın söndürmede kullanılan maddelerin yoğunluğu havadan büyük olmalı ve doğal olarak yanmamalıdır. Yani yangın söndürmede kullanılan madde yanan maddenin havayla temasını kesmelidir kısaca. Ve burada çok önemli bir istisnamız var. Azot gazının yanması endotermiktir. Diğer bütün yanmalar egzotermiktir. Bunu unutmayacağız. Öğrenciler şunu sorar. Neden azot gazının yanması endotermiktir? Çünkü arkadaşlar azot gazı 3 tane yapısında azot atomları arasında 3 tane kovalent bağ vardır. Güçlü kovalent bağlardır. Bu bağların kırılması için çok fazla enerji gerekir. Bundan dolayı azot gazının yanması endotermiktir. Bir diğer tepkime türümüz analiz tepkimeleri. Analiz tepkimesi bir maddenin ısı, ışık, elektrik gibi etkenlerle bozunarak farklı maddelere dönüşmesi olayına biz analiz ayrışma tepkimeleri diyoruz.
Analiz tepkimelerinde dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Girenlerde bir madde olmalı. Yani bir bileşik olmalıdır. Bu bir bileşiğin parçalanması reaksiyonlarına analiz tepkimesi diyoruz. Bir bileşikten iki küçük bileşik olabilir. Problem değildir. Bir bileşikten bir bileşik bir element olabilir. Problem değildir. Bir bileşik tamamen elementlerine ayrışabilir. Bunda da sıkıntı yoktur. Önemli olan girenlerde bir tane bileşiğin olması, bunun daha küçük maddelere parçalanmasına biz analiz diyoruz. Analiz tepkimeleri için biz endotermiktir deriz. Bunun da altını çizelim. Elektrik enerjisinden yararlanarak bileşiklerin bileşenlerine ayrılmasının özel ismine de biz elektroliz adı veriyoruz. Peki sentez tepkimesi nedir? Sentez tepkimesi analiz tepkimesinin tam tersidir. Yani iki ya da daha fazla maddenin tepkimeye girerek bir bileşiği oluşturduğu tepkimelere biz sentez yani oluşum tepkimeleri diyoruz. Burada ürünlerde ne olmalı? Bir tane bileşik olmalı. Bunların bileşiği oluşturan maddelerin hepsi element, hepsi bileşik olabilir. Önemli değildir. Bir diğer tepkime türümüz asit baz tepkimeleri yani nötralleşme reaksiyonudur. Asit baz tepkimesinin özü aslında şudur. Asitten gelen hidrojenle bazdan gelen OH'ın birleşerek suyu oluşturmasıdır. Geri kalan iyonlara biz seyirci iyon diyoruz. Tuzu oluşturan iyonlardır bunlar. Asit baz tuz ve su oluşturur. Asit baz tepkimelerinde ana tepkime hidrojenle OH'ın birleşerek suyu oluşturması olduğu için asit baz tepkimelerinde net iyon tepkimesi H artı OH H2O'dur. Bunu sakın unutmayın. Çok sorulan bir soru tipidir. Yani burada net reaksiyon tuzun oluşması oluşturan iyonların reaksiyonu değildir. Suyu oluşturan iyonların H ile OH'ın reaksiyonudur. Bundan dolayı zaten biz nötralleşme deriz. Asit ve baz birbirinin özelliğini yok ediyor. Arkadaşlar asit baz tepkimelerinde öğrencilerin zorlandığı şey ürünleri yazmaktır. Ürünleri yazmak çok kolay. Asitten gelen H ile bazdan gelen OH suyu oluşturduğuna göre kalan iyonlar da tuzu oluşturacak. Şimdi biz burada asidi H artı klor, bazı sodyum artı OH şeklinde parçaladığımızda aslında asit baz reaksiyonu dediğimiz reaksiyonlar yer değiştirme reaksiyonudur. Yani hidrojen OH ile birleşir, sodyumla klor birleşerek tuzu oluşturur. Dolayısıyla asit baz reaksiyonlarında tuz yazarken bu yöntemi kullanabilirsiniz. Örneğin H2SO4 kimlerden oluşur? H artı ile SO4 eksi 2'den oluşur. Potasyum hidroksit de potasyum ve OH'tan oluşur. Ne olacak bu tepkimede? Hidrojenle OH birleşip suyu oluşturacak. Potasyumla kükürt de birleşerek potasyum sülfatı oluşturacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki asit ve bazların temel özelliklerini hemen hızlıca konuşalım. Arkadaşlar asit ve bazların temel özellikleri ve yukarıda anlattığım reaksiyon 10. sınıfın 3.
Ünitesi olan asitler, bazlar, tuzlarda tekrar var. Bunun da altını çizelim. Asitler suda çözündüğünde veya suyla reaksiyona girdiğinde hidrojen iyonu oluşturan maddelerdir. Bizim öğrenci arkadaşlara en önemli tavsiyemiz kuvvetli asit ve zayıf asitleri bilmeleri. Özellikle hidroklorik asit, tuz ruhu, sülfürik asit, zaç yağı, nitrik asit kezzap olarak bilinir. Bunlar mutlaka bilinmesi gereken kuvvetli asitlerdir. Zayıf asitlerden özellikle hidrojen florürü, sülfüroz asidini, asetik asidi, karbonik asidi ve formik asidi genel olarak mutlaka tanımanızı da tavsiye ediyoruz. Diğer asitleri de bilmenizi öneririz ama bunlar daha ziyade karşımıza çıkan asitler. Bunun altını çizmiş olalım. Peki baz nedir? Bazlar suda çözündüğünde veya su ile reaksiyona girdiğinde OH iyonu veren maddelerdir. Bunlardan en önemlileri sodyum hidroksit, süt kostik olarak bilinir. Bir de amonyak. Amonyağın tepkimesine dikkat edin. Zaten tanımda ne demişti? Suyla çözündüğünde veya suyla reaksiyona girdiğinde amonyak burada suyla reaksiyona giriyor. NH4 artı amonyum iyonu ve hidroksit oluşturuyor. Yapısında OH bulunmadığı halde bazdır. Yine burada kuvvetli bazlar ve zayıf bazlar var. Biz genel olarak zaten şunu demiştik. XOH tarzı bir yapı. Yani OH'ın bağlandığı şu X değeri eğer metalse bu madde bazdır arkadaşlar. Metalin metalik karakter arttıkça bazik kuvvet artar. Ondan dolayı 1A grubunun tuzları ile 2A grubunun tuzları kuvvetli bazı oluşturur. Bunun yanında yine öğrenci arkadaşların bilmesi gereken bir diğer nokta, karbonat ve bikarbonat iyonlarını içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Bunun da altını çizmiş olalım. Peki tuz nedir? Tuz katyonu hidrojen artı olmayan, anyonu OH eksi ve O eksi 2 olmayan tüm iyonik bileşiklere biz tuz diyoruz. Çünkü katyonu hidrojen artı olursa asit olur, anyonu OH olursa baz olur. Dolayısıyla iyonik bileşikler genel olarak tuzdur. Bunun yanında amonyak dediğimiz baz için biz aynı zamanda anhidrobaz, susuz baz da deriz. Çünkü bunun asitle tepkimesinden sadece tuz oluşur ve oluşan tuzun katyonu da her zaman NH4 artıdır. Örneğin nitrik asitle amonyağın reaksiyondan oluşan tuz amonyum nitrattır. Arkadaşlar asit baz reaksiyonlarında ürünleri yazmadan girenleri denkleştirebilirsiniz. Peki bu işi nasıl yapacağız? Şu şekilde yapıyoruz. Asit baz reaksiyonlarında net tepkime H ile OH'ın reaksiyona girip suyu oluşturması. Dolayısıyla hidrojen ve OH birebir oranda tepkimeye girer. O zaman asit baz tepkimesinin girenlerinde H ve OH'ın sayısının eşit olması lazım. Örneğin hidrojen florürde bir tane H var.
Demir 3 hidroksitte 3 tane. O zaman bunlar H ve OH'ların eşit olması için 3 hidrojen florür 1 demir 3 hidroksitle reaksiyona girmesi gerekiyor. Peki ürün olarak ne oluşacak? 3 hidrojenle 3 OH 3 mol su oluşturur. Geride ne kaldı? Demir artı 3 iyonu ile flor eksi 1 iyonu kaldı. O zaman bunu çaprazlarsak oluşan tuzun formülü demir 3 florür olur. Devam edelim. Örneğin nitrik asit ve kalsiyum hidroksitin denklemini nasıl denkleştireceğiz? Nitrik asitte 1 hidrojen, kalsiyum hidroksitte 2 olduğu için bunlar 2'ye 1 oranında reaksiyona girer. Girenler kısmını denkleştirmiş olduk. O zaman burada ürün olarak 2 mol su oluşur. Peki oluşan tuzun formülünü nasıl yazarız? Kalsiyum artı 2 iyonu ile nitrat eksi 1 iyonu açıkta kaldı. O zaman bunu da çaprazlarsak oluşan tuz kalsiyum nitrat olur. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar asit baz reaksiyonu yazmak çok basit. Peki amonyakla sülfürik asitten oluşan tuzun formülünü nasıl yazacağız? Biraz evvel söyledik. Amonyak kullanıldığında katyon her zaman NH4 artıdır. Burada anyon olarak bir tek kim var? Sülfat var. O da SO4 eksi 2. O zaman çaprazlarsak oluşan tuzumuz NH4 2 SO4 amonyum sülfat olur. Dolayısıyla denklemi denkleştirmek için 2 amonyak 1 H2SO4 ile girmelidir. Bunu nasıl tahmin edebilirdik? Bunu şu şekilde de tahmin edebiliriz. Amonyak zaten bir değerli bazdır. Yani suda çözündüğü zaman biraz evvel yukarıda da verdik. Bir tane OH eksi iyonu veriyor. Dolayısıyla sülfürik asitte 2H olduğu için bunlar 2'ye 1 oranında tepkimeye girerler. Bir diğer tepkime türümüz çözünme çökelme tepkimesi. Çözünme bir maddenin başka bir madde içerisinde küçük parçalar halinde homojen olarak dağılmasına diyoruz. İyonik çözünmede ortama iyonlar oluştuğu için bu çözeltiler elektrik akımını iletir. Biz bunlara elektrolit çözeltiler diyoruz. Moleküler çözünmede en çok sorulan şeker ve etil alkoldür. Bunu da unutmayın. Bunlar da suda çözündüğünde ortama moleküler yapılar verir. Dolayısıyla iyon vermezler. İyon vermedikleri için de elektrik akımını iletmezler. Peki çökelme nedir? Çökelme belirli anyon ve katyonların birleşerek çökelek denilen çözünmeyen iyonik tuzlar oluşturmasıdır. 1A grubunun tuzları lityum, sodyum ve potasyum içeren tuzlar ile amonyum ve nitrat iyonlarını içeren tuzlar suda iyi çözünür. Diğer tuzların suda çözünmesi beklenmez. Dolayısıyla bize bir tepkime verildiği zaman çökebilecek tuzu tahmin edebiliriz. Örneğin potasyum iyodür ve kurşun 2 nitratta şüpheli elementler kurşunla iyottur. Neden? Çünkü kurşun ve iyot iyi çözünen maddeler sınıflandırmasında yoktur. Kurşun artı 2, iyot eksi 1 yük aldığı için oluşan tuzda kurşun 2 iyodurdur ve katı şeklinde dikkat ederseniz gösterilir. Çözünme çökelme tepkimelerinin girenlerinde 2 tane aqua vardır.
Ürünlerinde bir katı bir aqua vardır. Bu katı oluşan çökeleği anlatır. Peki burada net iyon tepkimesi nedir? Burada net iyon tepkimesi çökeleği oluşturan iyonların tepkimesidir. Diğer iyonlara biz seyirci iyon adını veririz. Aşağıda verilen reaksiyonları tamamlayıp her tepkime için net iyon denklemini yazın demiş. Burada bakır ile klor şüphelidir. Dolayısıyla bunların oluşturacağı tuzun formülünü nasıl yazarız? Bakır burada artı 2, klor eksi 1 yük aldığı için oluşan çökelek bakır 2 klorürdür. Şu şekilde yazarız. Geri kalan iyonlar potasyum ve nitrat da potasyum artı 1, nitrat eksi 1 yük aldığı için potasyum nitrat sulu çözeltisini oluşturur. Bunun altına aqua yazarız. Denklemi nasıl denkleştiririz? Potasyum klorürün katsayısını 2 ile çarptığımız zaman, potasyum nitratın katsayısını da 2 ile çarptığımız zaman denklemimiz denk olur. Buradaki net iyon tepkimesi nedir? Buradaki net iyon tepkimesi de şurada yazdık. Bakırla klorun reaksiyona girerek oluşturduğu tepkime net iyon tepkimesidir. Başka bir örnekle devam edelim. Şimdi burada şüpheli iyonlarımız kimler? Magnezyum ile fosfat şüpheli iyonlar arkadaşlar. Lityum ve nitrat çökelek oluşturmaz. Magnezyum bileşiğinde artı 2, fosfat eksi 3 yük aldığı için oluşan tuzumuz Mg3PO4 2'dir. Yani magnezyum fosfat olarak adlandırılır. Dolayısıyla bunun çözünme tepkimesinde fiziksel haline katı deriz. Açıkta lityumla nitrat kaldı. Lityumla nitrat da lityum nitrat tuzunu oluşturur. Denklemi denkleştirmek kolaydır. Magnezyum nitratın katsayısını 3 ile çarparsak magnezyumlar eşitlenir. Lityum nitratın katsayısını 3 ile çarptığımız zaman da lityum ve nitrat denkleşir. Peki burada net iyon tepkimesi nedir? Burada net iyon tepkimesi 3 tane magnezyum artı 2'nin 2 tane fosfat eksi 3 ile reaksiyona girerek oluşturduğu Mg3PO4 2 katısı tepkimesi. Bu da net iyon tepkimesidir. Başka bir örnekle devam ediyoruz. Yine iki tane sulu çözelti verilmiş. Burada şüpheli iyonlarımız kimler? Gümüş nitrattaki gümüş ile klor şüphelidir. Bunların iyi çözülmesini beklemeyiz. Gümüş artı 1 yüklü, klor da eksi 1 yüklü olduğu için oluşan tuz gümüş klorür katısıdır. Dolayısıyla AgCl katısı deriz. Açıkta kim kaldı? NH4 ile nitrat. Bunlar da amonyum nitrat tuzunun sulu çözeltisini oluşturur. Peki buradaki net iyon tepkimesi nedir? Gümüşten gelen gümüş iyonuyla klor iyonunun birleşerek oluşturduğu AgCl katı tepkimesi net iyon tepkimesidir. Bir örnek daha yapalım. Antimon 3 nitrat ile sodyum sülfür. Burada şüpheli elementlerimiz antimon ile kükürttür arkadaşlar. Antimon burada ne yük almış? Artı 3, kükürt eksi 2. Dolayısıyla oluşan tuz Sb2 S3 tuzu oluşur. Sb2 S3 katı yazarız.
Diğer ne kaldı iyonlar? Sodyum ve nitrat kaldı. Bunlar da sodyum nitrat aqua'yı oluşturur. Peki buradaki net iyon tepkimesi ne olur? 2 tane antimon artı 3 iyonu ile 3 tane kükürt eksi 2 iyonunu oluşturdu. SB2 S3 katısı tepkimesi de bu reaksiyonun net iyon tepkimesidir. Bunu da kaçırmayacağız. Bunlar çok zor. Birkaç örnek daha yapalım. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi yanma tepkimesi değildir demiş. Bir tepkimenin yanma tepkimesi olması için girenlerinde oksijen olması lazım. Yani oksijenle tepkime olması lazım. Dolayısıyla E şıkkı bir yanma tepkimesi değildir. Su elementlerine ayrışmış. Yanma tepkimeleriyle ilgili başka bir örneğe bakıyoruz. Maddelerin oksijenle reaksiyona girmesine denir demiş. Doğru. Tüm yanma tepkimelerine egzotermik demiş. Yanlış. Yanma tepkimelerinin tamamında asit oksit türü bileşik oluşur demiş. Yanma tepkimelerinin tamamında asit oksit türü bir yapı oluşmak zorunda değildir. Bazik oksit de oluşabilir, nötr oksit de oluşabilir. Çünkü yapısında bulunan elementin oksiti oluşuyor. Bunların tamamının asit olmak zorunda değildir. Dolayısıyla bu da yanlıştır. O zaman burada cevap yalnız 1 olacak. Bir başka asit baz tepkimesi, bunları denkleştirirsek hemen hızlı bir şekilde tepkimenin girenlerini denkleştirirsek hidrojen florun katsayısını 3 alıyoruz. H ve OH eşit olsun diye. Dolayısıyla 3 mol su oluşur. Artı demir 3 florür katısı meydana gelir. 2 numaralı tepkimede nitrik asitin katsayısını 2 ile çarpıyoruz. H ve OH'lar eşit olsun diye. Dolayısıyla buradan 2 mol su oluşur. Artı kalsiyum nitrat tuzu meydana gelir. Sonuncusunda da arkadaşlar 2 mol amonyak sülfürik asitle reaksiyona girerek amonyum sülfat oluşturur. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Birinci tepkimede oluşan demir 3 florürdür. Doğrudur arkadaşlar. Demir farklı yük aldığı için yükünü belirtiriz. İkinci tepkimede oluşan tuz kalsiyum nitrattır. Doğrudur. Üçüncü tepkimede oluşan tuz amonyum sülfattır. Doğrudur. Amonyum sülfat asidik bir tuzdur demiş. Bu da doğru. Neden? Amonyak zayıf bir bazdır. Sülfürik asit kuvvetli bir asittir. Dolayısıyla zayıf bazla kuvvetli asitten oluşan amonyum sülfat tuzu da o zaman asidik özellik gösterir. Bu da doğrudur. İkinci tepkimede oluşan tuzun adı kalsiyum 2 nitrattır. Kalsiyum tek değerli kaldığı için bunlarda yükü söylenmez. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Evet, bir başka örnek. Birinci tepkime dikkat ederseniz nitrik asit ve kalsiyum hidroksitten oluşan bir asit baz tepkimesi. İkinci tepkimede iki tane tuzun reaksiyona girip sulu çözeltideki tuzun reaksiyona girip bir katı ve bir sulu çözelti oluşturduğu tepkimedir. Birinci tepkimemiz asit baz tepkimesidir. İkinci tepkime çözünme çökelme tepkimesidir.
Birinci tepkimenin net iyon tepkimesi H artı OH H2O'dur, doğrudur. İkinci tepkimenin net iyon tepkimesi biraz evvel anlattık. Çökelek yapısını oluşturan iyonların meydana getirdiği tepkimedir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Her iki tepkime elektron alışverişi yaparak gerçekleşir. Arkadaşlar burada girenler ve ürünlerde hiçbir iyonun yükü değişmez. Sadece katyonlar ve anyonlar yer değiştirir. Dolayısıyla elektron alışverişi bu tepkimede olmaz. O zaman doğru cevap C şıkkı olur. Bir başka örnek iki tane tuz çözeltisini karıştırmasıyla ilgili bir tepkimedir. Burada arkadaşlar bakır ile klor iyi çözünmeyen bir tuz oluşturur. O da bakır 2 klorürdür. Dolayısıyla bu tepkime çözünme çökelme tepkimesine örnektir. Çöken tuz bakır klorürdür demiş. Bakır 2 klorür olacak. Ondan dolayı yanlış. Potasyum ve nitrat seyirci iyondur demiş. Hatırlarsanız ne demiştik? Çökelmeyi veren iyonlar net iyon tepkimesi. Diğer tuz çözeltisini oluşturan iyonlar seyirci iyondu. Bize yanlışı sormuş. O zaman doğru cevap A şıkkı olur. Başka bir örneğimiz var burada. Tepkime türlerini sormuş. Birinci tepkime dikkat ederseniz bir asitle bazın tepkimesi. Dolayısıyla birinci tepkime nötralleşme tepkimesidir. O zaman bir C'dir. İkinci tepkime dikkat ederseniz aqua'dan katı oluşmuş, yani çözünme çökelme tepkimesidir. Dolayısıyla 2A'dır. Üçüncü tepkime arkadaşlar oksijenle reaksiyondur. Oksijenle reaksiyonu biz yanma tepkimesi diyoruz. Dolayısıyla 3 de B olur. O zaman doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bir başka örnek sentez ve analiz tepkimeleriyle ilgili demiş. Analiz tepkimesi bir bileşiğin iki ya da daha fazla bileşene parçalanmasıdır. Doğrudur. Sentez tepkimesi iki ya da daha fazla maddenin tek bir ürün oluşturmasıdır demiş. Bu da doğrudur. Analiz tepkimeleri endotermik, genellikle sentez egzotermiktir. Doğrudur. Ayrıştırma genelde endotermik, doğal olarak birleşmede egzotermiktir. Bir tuzun suda çözünme özelliği katyonu ile metalin karakteristik özelliğine bağlıdır. Aşağıda verilen metallerden hangisinin oluşturduğu tuzlar genel olarak iyi çözünür demiş. Daha önce anlattık arkadaşlar. 1A grubunun tuzları iyi çözünür. Nitrat ve amonyum iyi çözünür dedik. O zaman cevabımız sodyum olacak. Çünkü sodyum 1A grubu tuzudur. Genelde iyi çözünen bir yapıya sahiptir.